Rabia Hanım, Qfix'ten, İrem ben. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Qfix'ten aldığınız hizmet için kısa bir anket yapmak istiyorum. Müsait misiniz?
Evet, müsaitim.
Rabia Hanım, kalite standartlarımız gereği bu görüşmemiz kayıt altına alınmaktadır. Umuyorum ki aldığınız hizmetten, ekibimizden, onarımdan memnun kalmışsınızdır. Müsaadenizle anket sorularına geçiyorum.
Tabii ki. Yalnız ben bir noktada kafam karıştı. Yani ekip geldi, evet güzel ilgilendiler ama yani yeterli değildi.
Peki efendim, anlıyorum. Bu olumsuzluk için üzgünüm. Ankete devam etmek ister misiniz?
Olur.
Affedersiniz Rabia Hanım, genel olarak atölye süreçlerinden ve servis deneyiminizden ne kadar memnun kaldınız?
Yani iyi gibiydi. Çok memnun kalamadım ama.
Anlıyorum Rabia Hanım. Servis deneyiminizde tam olarak memnun kalmadığınız noktaları not alıyorum. Bu geri bildiriminiz atölye süreçlerimizi iyileştirmemize yardımcı olacak. Pekala, o halde randevu alma işlemlerinizi düşündüğünüzde randevu sürecinizin kolay ve hızlı işlemesinden ne kadar memnun kaldınız?
Ortalama bir memnuniyet diyelim.
Randevu alma sürecindeki ortalama memnuniyetinizi de not ettim Rabia Hanım. Randevu süreçlerimizi daha da iyileştirmek için çalışacağız. Müsaadenizle devam ediyorum. Genel olarak sizinle ilgilenen müşteri danışmanından ne kadar memnun kaldınız?
O çok iyiydi. Bayağı sempatikti. Konuşması da hoştu. Yani samimi bir insandı genel olarak.
Müşteri danışmanımızın samimiyetinden memnun kalmanız çok güzel. Rabia Hanım, bu geri bildiriminiz ilgili ekibimizle paylaşılacaktır. O halde devam edelim. Genel olarak yetkili servisin fiziksel koşullarından ve size sunduğu olanaklardan ne kadar memnun kaldınız?
Yani orada işte memnuniyetim biraz düşüyor. Çünkü dediğim gibi ekiple çok iyi anlaşamadık. Çok istediğim gibi verim alamadım.
Yetkili servisin fiziksel koşulları ve sunduğu olanaklar konusunda yaşadığınız memnuniyetsizliği anlıyorum Rabia Hanım. Bu konudaki geri bildirimlerinizi dikkate alacağız. Müsaadenizle devam ediyorum. Genel olarak servis sonrasında aracınızın teslimat sürecinden ne kadar memnun kaldınız?
Ondan çok memnun kaldım. Aracımı çok güzel park etmişlerdi.
Aracınızın teslimat sürecinden memnun kalmanız çok güzel Rabia Hanım. Bu memnuniyetinizi duymak bizi mutlu etti. Pekala, o halde genel olarak size sunulan hizmet kalitesinden ne kadar memnun kaldınız?
Çok memnun kaldım. Sadece dediğim gibi teknik ekip tarafından birazcık e, sorun yaşadım ama gayet gerisi okeydi.
Hizmet kalitemizden genel olarak memnun kalmanız bizi sevindirdi. Teknik ekip ile yaşadığınız sorunu da not aldım. Rabia Hanım, son olarak servisimizi tekrar tercih eder misiniz ve çevrenize önerir misiniz?
Evet, öneririm.
Geri bildirimlerinizi kaydettim. Qfix'i tercih ettiğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.
İyi günler.